Tamamdır, kaydettim İpekciğim.
Görüşürüz o zaman.
Muhakkak görüşelim. Ümit.
Evet.
Kortağı da hazır mı?
Abi kız gitti ya. Uzatmayalım istersen.
Oğlum karakterden çıkamıyorum işte ya, çaktırma. Oğlum ne bereketli hafta oldu ya.
Bereket tanrısı bir kızı da ağına düşürdü ha?
Yok canım. Hani gözünüzde büyütmeyin beni ama birazcık büyütün ama ya. Birazcık büyütün. Olsun.
Aldın mı bari numarasını?
Oğlum E-Devlet şifresine kadar aldım. Belki ulaşamazsam diye bir de annesinin numarasını verdi.
Ama ne olursa olsun ben yine de bağlanmam diyorsun ha?
Oğlum bak şimdi şöyle düşün. İpek bir gün kozasını örüp gidecek, anladın mı?
Ee?
E'si bir gün. Bak bir gün diyorum. Sadece tek bir gün. Hani iki insanın birbirini tanıması için gayet yeterli bir süre bence. Bileti gidiş dönüş alacaksın. Hani fazla kalmayacaksın, anladın? Bir geliyorum şimdi.
Telefonunu unuttu Avel. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Yani kızın numarasını hemen senin numaranla değiştirirsek...
Ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Gel buraya. Oh var ya büyük eğleneceğiz. Gel bakalım Sinan Efendi. Hep ben bağlanmam bilmem ne. Bak bakalım kim bağlanıyormuş.
Siz ne yapıyorsunuz? Oğuz'un numarasıyla değiştirmeyin. Selin'in numarasıyla değiştirin. Öbür türlü anlar.
Sen var ya. Gel gel yaz. Ya işte dediğim gibi bu plastik pipetleri artık kaldırmaları lazım. Daha çevreyi düşünmeden. Aa, ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Keko bayağı kıvama geldi ha. Bak şimdi damardan giriyorum.
Ya bir şey diyeceğim ama çok saçma. Yaşlılar çok korkunç değil mi?
Çok benziyoruz ya.
Evet, aynen ya. Bir tek ben korkuyorum sanıyordum.
Bak bu gaza geldim al ya. <laughs> Atladı hemen ya.
Dur bir şey yazıyor.
Ya biz birbirimize ne kadar benziyoruz İpek.
Ne benzeyeceğim sana ya, Allah korusun. <laughs>
Ver ver, ver ben bir şey yazacağım. Hmm.
Ya sen çocukken nasıldın?
Hızlıydım.
Çok merak ediyorum.
Tipi kes. Dur, dur. Bak şimdi. Altın vuruşa hazır mısın?
Ya bir şey alacağım da karar veremedim.
Bana sor ya. <laughs> Burada profesyoneli var.
Cevap yok. Nutku tutuldu. Yazamıyor.
Tabii tabii şu an. <laughs> Şu an var ya dalağını isteyelim direkt verir. Tamam. Şimdi bunu başka bir seviyeye taşıyalım mı?
Durduğumuz kabahat.
Acıktım ben ya.
Hadi.
Yemek yapışını görmek isterdim. Biraz kekik de koysana.
Abi ya. Nusret kesildi dangoz gördün mü? <laughs> Oh. Gel gel enayi malı. Aa sen yiyemiyorsun ama.
Ben yiyemiyorum.
Dur ben yiyeyim. <laughs> Hmm.
Kolay gelsin brocum.
Bu manyak niye benim odama girip çıkıyor? Bir gitar aldı, bir T cetvelini.
Oo. Kanka bence sen o gitara bir daha dokunma ya. Oo. Ya da T cetvelini.
Ne yapıyor lan bu?
Bunu biz istemedik.
Ben de yazmadım öyle bir şey.
Ne yapıyorsun?
Ay göz göre göre maçı verdim, iyi mi? Neyse.
Seni düşünüyorum.
Evet. Şimdi kendi kalene gol attın Sinan Yarılmaz. Gel bakalım.
İşin yoksa görüşelim mi?
Başka işim yok ki, tek kale maç yapıyorum burada.
Krem şantiyi... İşim sensin güzelim.
Bak sen.
Peki bir şey istesem?
Aa, o da çok ağır olmaz mı ya?
Çok mu abarttım?
Yani ne bileyim o kadarını da yapmaz gibi. Ya da kendine soralım. Bakalım yapmak ister mi, değil mi?
Aynen öyle. Yapar ya. Suç ortağım. Moralim bozukmuş öyle duydum. Neyin var?
Hiç keyfim yok, hiç.
Allah Allah. Ama şu surat ifadesi bir değişsin ama ya. Bak yoksa silahını ve rozetini teslim almak zorunda kalacağım. Ne oldu?
Okul.
Oo. Çağımızın vebası. Günümüz gençliğinin baş edilemez belası.
Aslında benim okulla bir problemim yok. Ama artık anlamıyorum gerçekten. Mesela hiç alakası olmamasına rağmen yaptığımız bir sosun içine zencefil koymak istedim.
Ee?
Ama hoca istemedi. Saçmalama dedi bana. Ya biliyorum bazen saçmalıyorum. Çok normal davranmadığımda farkındayım. Ama özgürce davranmak istiyorum. Ben artık anlayamıyorum insanları.
Bu mu yani? Bir zencefil yüzünden mi her şey?
Aslında sadece zencefil değil, o bardağı taşıran son damla oldu.
Tamam. Ben çözümü biliyorum. Bekle sen. Evet.
Bu mu yani çözüm? Beni mutlu etmek için karşımda pizza mı yiyeceksin?
Tek başıma yemeyeceğim ki. Beraber yiyeceğiz. Seni bir gün hastanelik edeceğimi söylemiştim.
Yani ben kendime garip diyordum ama seni tanımlayacak bir sıfat yok Oğuz Ünal.
Oh, yo. Yo. Mm. Mm. Ah. Woo. Yo. Saygısızlar. Burada pizza mı yenir? İçeride hastalar ölür. Burada pizza mı yenir? Ha, what? Ha? Biraz saygı, respect. Ben Hipokrat yemini ettim. Tanrı şahidim olsun, polis çağırırım ha.
Hocam polis çağırsaydın keşke ya. Afiyet olsun.
Douglas hocam, hastanız geldi.
Öf. Öf. Ah. Oh. Oh. Shit. Oh.
Acıkmış demek ki.
E, zor tabii. Onların işi de zor. Zor. Gelelim asıl konuya. Yani boş ver. Seni garip bir tip olarak bilsinler. Ya da benim gibi tanımlanamayan. Sen kafana göre takıl ya.
Ne yapmalıyım peki? Yani duymazdan mı gelmeliyim?
Ya boş ver diyorum işte. Bırak senin, benim, bizim hayallerimizde dalga geçsinler. Bırak dalga geçsinler ya. Günün sonunda o hayallerin de sonuçlarına biz katlanıyoruz. Yani pizza burada. İstersen yersin, hastanelik olursun. İstemezsen gideriz eve. Ne bileyim yani. Oo, sen işte bu ya. Başlamışsın götürmeye, süper. Ya sucuksuz tarafı da bana itelemişsin yalnız. <laughs> Şakal.
Hmm.
Sana bir sürprizim daha var. Şimdi sana sağlam bir blender söylüyorum. Artık içine zencefil mi koyuyorsun, ne koyuyorsun, istediğini koy. Alayını karıştırır, parçalar, vur, kır. İstediğin sosumu yapıyorsun artık. Geçen gün gördüm manyak bir şey. İstediğin gibi yardır ya, aş sınırlarını. Yes.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.